Kayserili üreticiler kurutulmuş domatesle hem dünya pazarına açıldı hem de kente katma değeri yüksek bir ürün daha kazandırdı. Yeşilhisar ilçesinde üretilen ve kurutularak birçok ülkeye ihracatı yapılan domatesler Erciyes'in eteklerine serildi. Kurumaya bırakılan domatesler ilçeyi adeta kırmızıya boyadı.
İlçemizde iki bin yirmi bir üretim sezonunda yaklaşık yirmi beş bin dekar alanda iki yüz elli bin ton, e, sanayi tipi domates, yani salçalık domates ekimi gerçekleştirdik. İlçemizde bu sene ilk sefer, ilk defa, e, kurutma olarak, e, bir, e, üreticimiz İzmir firması ile anlaşarak bunu, e, kurutmaya yönelik işlemlerini gerçekleştirdi. Yaklaşık, e, alan olarak yüz elli dekar alanda kurutma işlemini gerçekleştiriyor.
Kurutulmuş domatesler başta Kanada, Amerika, İtalya ve Japonya gibi birçok ülkeye ihraç ediliyor. Hasat edilen dört bin beş yüz ton domatesin beş yüz tonu kurutularak pazara sunulacak. on altı bin dekar alanda tarımsal faaliyette bulunduklarını belirten işletme sahibi Selçuk Sat da kurutulmuş domatesin tamamını ihraç edeceklerini söyledi. Sat, kurutmalık domates konusunda yardımcı oldukları ve yol gösterdikleri için il ve ilçe tarım ve orman müdürlüklerine teşekkür etti.